Bakın oldu. Şimdi tahtanız var. Bu tahta kayar. Üstüne abandığınızda kayar. Kaymaması için en önemli şey şöyle ıslak bir bez görüyorsunuz. Hafif nemlendiriyorsunuz. Şöyle seriyorsunuz. Tahtanızı alıyorsunuz. Ve ondan sonra da tahtanız artık kaymıyor. Bu çok önemli. Neden önemli? Sizin parmaklarınız, elleriniz çok önemli. Hele biz müzisyenlerin daha önemli. Biz piyano çalarken bu parmaklardan biri tak gitse bir nota eksik olur. Bu yüzden bu anlattığım çok önemli. İkincisi, bıçak. Evet, bıçak gördüğünüz gibi bir bıçak. Evet, bu bıçağı nasıl tutuyorsunuz? Genelde şuradan şöyle tutarlar. Bakın şöyle. Şöyle, şöyle. Halbuki bıçağı o kadar iyi kavramak gerekir ki bıçağı şöyle tutun, kavrayın. Bıçağı istediğiniz gibi tık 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 ve parmaklarınız aslan pençesi gibi, baş parmağınız aslan pençesi gibi, baş parmağınız içeride hep şöyle ve kesinlikle bıçağı içeri doğru vermiyorsunuz. Çünkü içeri doğru verirseniz tırnağınızı, parmağınızın ucunu kopartabilirsiniz. O yüzden hafif dışarı doğru ya da tam paralel olmasına çok dikkat edin.